Merhaba, ben Doğa. 2 yaşımı bitirdim. Burayı çok seviyorum. En sevdiğim köstebekler. İstanbul'da yaşıyorum. Annemin adı Merve. Babamın adı Kemal. Bu videoyu beğenmeyi unutmayın.
Merhaba, ben Merve, Doğan'ın annesiyim. 2005 yılında İstanbul Bilgi Üniversitesi Reklamcılık bölümünden mezun oldum. Ajans, reklam ve televizyon deneyimlerimden sonra kendimi resim çalışmalarına verdim. Ardından hayatıma küçük kızım girdi ve hayatımın odak noktası kızım oldu. Doğa 6 Mayıs 2011'de İstanbul'da doğdu. Doğa atopik dermatit cilde sahip. İlk 3 ayda alerjileri başladı. İstanbul'da en ünlü doktorlara gittim. Şimdi ise Çapa'da alerji dosyamız inceleniyor. Genellikle her gün alerji geçiriyor. Vücudunda döküntü, kaşıntı ve acı oluyor. Bu durum günlük hayatımızı çok etkiliyor. Hazır gıdalar tüketmiyoruz. Her gün günlük yemek yapıyoruz. Şehir hayatında sağlıklı beslenmeye çalışıyoruz. Mesela bugün nohut yemeği yaptım. Dermatolojik ürünlerle yıkanıyoruz ve nemlendirici kullanıyoruz. Vazelin de çok iyi bir nemlendiricidir. Sıvı sabun hiç kullanmıyoruz. Islak mendili hayatımızdan çoktan çıkardık. Evde plastik oyuncak oynamıyoruz. Tahta oyuncaklarla vakit geçiriyoruz. Evde çok keyifli zaman geçiriyoruz. Kitap okuyoruz. Güzel güneşli günlerde güneşi kaçırmıyoruz. Kızım şarkı söylemeyi çok seviyor ve <clears throat> taklitler yapıyor. Etek ve elbiselere bayılıyor. Uyandığında ilk önce eteğini diyor. Bana yemek yaparken çok yardımcı oluyor. Kızımla kaliteli zaman geçirmeye çalışıyoruz. Bu kısa kliple sizlerle tanışmak istedik. Tecrübelerimizi paylaşmak isterseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Görüşürüz. Görüşürüz.
Sen konuşacaksın, sonra video seyredersin. Sonra bu bitince de dondurma vereceğim ikinize.
Hadi otur.
Tamam.
Önce bunu yaptık.
<laughs> Bu kadar basitmiş meğersem. Parka gitmeyi, oyun oynamayı seviyorum.
Ben de seviyorum, sen de seviyorsun.
Yok, senin onu söylemen lazım. Parka gitmeyi, oyun oynamayı seviyorum.
O yana koyacağım.
Göztepe'de yaşıyorum, söyle.
Ay yılan geldi.
Yılan mı geldi?
Ve
Babamın adı Kemal.
tamam. Beğenmeyi unutmayın.
Bu videoyu beğenmeyi unutmayın.
Sana hemen bahsedeceğim.
Tamam.
Bu videoyu beğenmiyorsunuz. <laughs> Kapatayım.
Yaşlı teyze. Yaşlı teyze.